Merhaba. Kadın doğumda adli muayene konusunda bildiklerimi aktarmak istiyorum. Özellikle genç kadın doğum uzmanı arkadaşlara yönelik, mecburi hizmete gidecek olan asistan arkadaşlara yönelik hazırladım. Meslekte bir büyüğünüz olarak tecrübelerimi paylaşacağım. Kadın doğumda adli muayene aslında tabii ki adli tıbbın bir konusu. Adli tıp hocalarının da bize öğrettiği bir konu ama bir kadın doğum uzmanı büyüğünüzden, ablanızdan bir kadın doğumcu gözüyle neler yapabiliriz, nelere dikkat etmeliyiz bunları aktaracağım temel olarak. Böyle bu konuda uzman olduğum, bunun bir uzmanlığı yok tabii ki, kadın doğum adli uzmanı gibi öyle bir yandal uzmanlığı yok. Bildiğim kadarıyla anlatacağım, sürçülisan edersem affola. Kadın doğumda adli muayene her an karşı karşıya kalabileceğimiz bir şey. Her an olabilir. Yani poliklinikte, acilde, nöbette, evden çağrılırsak icap durumunda filan her an karşımıza çıkabilir. Çünkü kadına yönelik şiddet maalesef pandemi durumunda dünyada. Dünyada her gün en az 3 kadından bir tanesi şiddet görüyor. Bir çeşit şiddete maruz kalıyor. Bu şiddet illa cinsel olmak zorunda değil. Psikolojik, bedensel, başka çeşit şeyler de olabilir. Ama en çok kadın doğumcunun canını sıkan, kadın doğumcunun ne yapacağını bilemediği, abilerini, ablalarını aradığı, hocalarını aradığı, bir akıl sorduğu durumlar bir cinsel saldırı olduğunda, bir tecavüz olduğunda bir kadına iç muayene yapmanız talebiyle savcının size talimat verdiği durumlardır. Böyle bir şey başınıza geldiği zaman, bize de meslekteki bir büyük ablamız öyle öğretmişti. Tek kadın doğum uzmanısın, nöbet tutuyorsun ve o anda postpartum hemorajili bir hastanın histerektomisini yapıyorsun. Yani sana adli muayene var diye haber geldiği anda eğer cinsel saldırı muayenesi ise hani arterlere klempi koyup çıkıp o muayeneyi yapmakla yükümlüsün diye söyleyeyim. Tabii bu kadar abartı değil. Yani öyle kanayan hastayı bırakıp onu ölüme terk edip öyle bir şey söz konusu olmaz ama adli muayenede delil karartmak, delili geciktirmek diye bir suç işleme ihtimaliniz var eğer geciktirirseniz. Çünkü sperm 48 saat en fazla yaşar bedende. Yani adli muayene için gelmiş olan bir bireyin bedeninde biz saldırana ait biyolojik materyalleri ilk 48 saatte ne bulursak onu buluruz. Eğer zaten size gelene kadar karakola gitmiş, savcılığa çıkmış, ifadesi alınmış ve bir sürü şeyler geçirmiş oluyor. Zaten o kritik sürenin sonuna doğru size gelmiş oluyor. Bir an evvel o muayeneyi yapıp bulgularınızı dokümante etmek zorundasınız. Bu sırada da size gelen kişinin bir tecavüz mağduru olduğunu hiç aklınızdan çıkarmayın. İnsana gerçekten hele nöbette falan geldiğinde bir yük gibi o hani çoğunlukla işte cinsel seks işçisi olup da işte sonradan o iş sırasında başına rızası dışında bir saldırı gerçekleşmesi söz konusu oluyor. Ya da anlattığı şey date rape, yani sevgilisinin tecavüzü ya da kocasının tecavüzü gibi oluyor. Bunu böyle küçümsemek, yok saymak, bu da gerçekten tecavüzün hiç dile gelmeyen, sessiz kalan kısımları. Bizim kadın doğumcu olarak buraya çok hassas olmamız lazım. İkincil travmatizasyon dediğimiz, yani bir de bizim kınayarak, bir de bizim utandırarak yaptığımız ikincil travmatizasyonlardan kaçırmamız lazım. Bunun için biraz tecavüzle ilgili bilgilerimizi şöyle bir yoklayalım diye tecavüz mitlerini getirdim. İşte bu çok şey geçer. Tecavüz bir tutku suçudur, işte istiyordur, çok istemiş, ne yapsın adam, engel olamamış kendine. Halbuki tecavüzün, yani cinsel saldırının bir kontrol aracı, bir iktidarını göstermek için ya da bir düşmanca bir tutumunu göstermek için karşıya zarar vermek adına yaptığı bir eylemdir. Seks sadece o öfkeyi, o iktidar isteğini, gücünü göstermeyi, gösterdim gücümü. Benim beraber çıktık, alkol de aldık, evime de geldi kahve için, öpüşürken bir şey yok, bir anda istemiyorum, yok öyle, bir anda öfkeleniyor, ona bir iktidar kurmak istiyor filan ve oradan sonrası cinsel saldırıya giriyor. Kadının istemiyorum demesi istemiyorumdur ve üstüne gidilmemesi lazımdır. Üstüne gidilirse bu bir cinsel saldırıdır. Burada net olalım. Hekim olarak da biz böyle bir, hele de hani o çok zor gerçekten. Çıktığın bir adamla içmişsin, evinde tecavüze uğramışsın. Oradan kaçmak, karakola gitmek, polislere anlatmak, sonra o muayeneyi talep etmek. Savcı sana soruyor çünkü iç muayene yapılacak, iç muayeneyi kabul ediyor musun diyor. Kabul ediyorum, istiyorum demek. Sonra kadın doğum muayenesine gelmek ve belki de hayatında ilk defa kadın doğum muayenesi olacak olan bir kadın. Orada çok hassas davranmak gerekiyor gerçekten. Bir tecavüz miti de tecavüzcü genellikle yabancı birisi, yani tanımadığı. Halbuki öyle değil. Bütün cinsel saldırıların %80'i mağdurun tanıdığı ve güvendiği birinin tarafından gerçekleştiriliyor. Ve işte özellikle ülkemizde çok fazla yabancı olmaya başladıktan sonra hep onlara böyle bunlar bizim kızlarımıza tecavüz eder gibi bir düşünce var. Genellikle farklı ırktan, farklı milliyetten, farklı kültürden birisi değildir tecavüzcü. Tecavüzcülerin %80'i kurbanla aynı ırktan, hatta neredeyse aynı genetik havuzdan gelen birisidir. Tecavüz işte öyle kuytu tenha ne işi varmış orada, gitmeseymiş, karanlık yerlerde tecavüz olur. Halbuki tecavüz çoğu tanıdık, bildik bir yerde, tanıdık bir mekanda ve herhangi bir zamanda da olabilir. Yani gün ortası, fırın, bakkal, her yerde tanıdık bildik bir yerde olur genellikle. Tecavüz işte genç çekici kadınların başına gelir. Hele de davetkar giyindiyse bu da bir cinsel mit, bu da bir tecavüz miti. Herkes tecavüze uğrayabilir. Özellikle de yani tecavüz tek bir kişinin suçudur, o da tecavüzcünün. Tecavüzcü özellikle de böyle kırılgan kişileri seçer. Yani engelli, zeka geriliği olan, çekinik, kendini savunamayacak durumda olan, yaşlı, çocuk, bunları seçer.
Ama herkes tecavüze uğrayabilir. Bir de şu çok bilinen bir tecavüz miti. Tecavüz dürtüseldir. Bir anda gelmiş işte adam tutamamış, testosteron basmış, tecavüz etmiş. Öyle bir şey olmaz genellikle. Genellikle çoğu durumda tecavüzcü onay aldığını varsayar. Yani bana hayır demedi, bana dur demedi. Yani ben yaptım, o da durdu. Bunu onay gibi kabul edebilir tecavüzcü. Genellikle de tecavüzler çoğu zaman spontan, anlık gelişen bir şey değildir. Planlanmıştır. Yani bir hazırlık yapmıştır tecavüzcü onun için. Cinsel saldırı muayenesi size geldiği zaman adli tıp açısından yapılacak muayenenin 3 amacı vardır. Birincisi hani şiddet düzeyini belirlemek, tespit etmek. İkincisi gerçekten cinsel ilişki tam olarak gerçekleşmiş mi? Yani kanunda artık oraları çok tartışıyorlar. O kanunları düzeltmeye çalışıyorlar ama kanun, etik her zaman önde gider. Etik önde gider, kanun sonra gelir. Bu konuda olabildiğince etik davranmak lazım ama kanunda yetişecektir diye umuyorum. Bizim muayenemizde şu an için kanuni olarak hani cinsel ilişkinin gerçekleşme derecesini belirlemek biraz önem arz ediyor. Onu yazmak lazım ama tabii ki ben de bütün kadınlar gibi cinsel saldırının her türlüsünün, hani ister penetrasyon olmuş olsun, ister boşalma olmuş olsun, ister olmamış olsun, bunun bir saldırı olduğunu, birisinin ötekinden daha aşağı ya da yukarı olmadığını düşünüyorum. Asıl üçüncü amaç çok önemli. Bu adli muayenenin üçüncü amacı saldıran kişinin kimliğini tespit etmek. O yüzden bize muayeneye gelen mağdurun, mağdurenin bedeninde biz saldırana ait bir biyolojik madde ararız. Bir o kimlik tespitine yarayacak olan. Aslında tabii adli muayeneye gelen bir kişi kanunda işte mağdur olarak geçiyor olabilir, davacı olarak geçiyor olabilir, başka bir şey olarak da geçiyor olabilir ama bizim için hastadır. Bizim hastamız o. Bize hasta olarak gelmiş. Biz onu muayene ediyoruz. Ama o hastanın bedeni bir suç mahallidir. Yani suç mahallinin etrafı şeritler çekilip incelenir ve herkesin girmesi engellenir ya, onun gibi davranmak lazım. Uygun ortamda yapmak lazım muayeneyi. Ve bir takım bizim adli muayeneyi yapan hekim olarak yasal sorumluluklarımız var. Arkadaşlar kanunu bilmemek mazeret sayılmaz. Bilmekle yükümlüyüz. O yüzden bence Türk Ceza Kanunu'nu, Tababet Şuabatı Sanatlarının Tarzı İcrasına Dair Kanun mutlaka, Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'nu, Türk Tabipler Birliği Kanunu'nu mutlaka bir gözden geçirmenizi tavsiye ederim. Çünkü bunları bileceğiz. Kanuni sorumluluklarımızı, yükümlülüklerimizi bileceğiz. Burada bir takım böyle tanımlar var, tanımlamalar var. O tanımlamaların önemini anlamak için önemli okumak.
Cinsel saldırı şu şekilde tanımlanır kanunda: rızası olmayan ya da işte rızasının geçerliliği kabul edilmeyen, yani yaşı küçük olduğu için tamam istiyorum, ben de istiyorum demiştir 13 yaşındaki kız çocuğu ama o rıza geçerli değildir, kabul edilmez. Ya da akıl hastalığı vardır ya da madde etkisi altındadır. Yani alkol içmiştir 4 bardak, onun rızası kabul edilmez. Rıza verebilmek için kabaca motorlu araç kullanacak kadar ayık olmak gerekir. Madde etkisi altındaki bir kişinin rızası yoktur. Fiziksel güç kullanarak ya da tehdit veya korku ile, hile ya da kandırma ile yoluyla da olabilir. Cinsel içerik taşıyan bir davranıştır. Cinsel saldırı bu şekilde tarif ediliyor kanunda. Bu hani cinsel amaçlı bir dokunuştan ırza geçmeye kadar bir geniş spektrumda hepsi farklı farklı aşamalarda hakimde hangi kanaat oluştuysa hakim ona göre saldırgana ceza verecek. Bilmemiz gereken birkaç madde var. Tabii ki bu maddeleri okumayacağım. Bu slaytlar hem herhalde kayıtta görünüyor. Şöyle yavaş yavaş geçeyim. 102. madde cinsel saldırı maddesidir. Bunları hem bulun, okuyun. Belki buradan da ekran görüntüsü alıp indirip okuyabilirsiniz. Ben teker teker okumayacağım. 103. maddede çocuklara cinsel saldırı daha çok detaylı anlatılır. 103. maddeyi tabii ki siz çocukların muayenesini yapmayacaksınız ama hani okuyun bunu da bilin diye söylüyorum. Reşit olmayan cinsel ilişki 16 yaşın için, 15 yaşındaki çocuklar için bir özel statü tanımlandı kanunla. Onu okuyun, bilin. 105 numaralı kanun. 99 numaralı kanun da herhangi bir yaptığınız yasal tahliye ya da işte kürtaj işleminde her an suçlanabileceğiniz bazı kritik noktalar var. 10 haftanın altında da olsa mesela evliyse kadın resmi nikahlı eşinin de hakkı oluyor falan. Hani bazı şeyleri okumak gerekiyor. Bir de bir kadının rızası dışında kısırlaştırılması ya da işte erkeğin, o da 3 yıla kadar hapis cezası olan bir şey. Adli muayene geldiği zaman tabii ki bir yaralama olduysa genel bu Türk Ceza Kanunu maddelerini bilmenizde fayda var. Madde 287 cinsel saldırı muayenesini tarif eder ve bunu yetkili hakim ya da savcının talimatı olmaksızın ve hasta rızası dışında yapan hekime hapis cezası tanımlanmıştır 3 yıldan 1 yıla kadar. O yüzden mesela adli muayenede de yapılıyor canım, ne var hani kızlık muayenesi yaptırmak için geldi, kızlık muayenesi yaptım derseniz bir anda bu maddeden dolayı 3 ayla hapisle yargılanabilirsiniz. İç muayene, yani adına kızlık zarı muayenesi diyerek yaparsanız iç muayene de suç kapsamında girebilir. Çünkü bu bir, yani bu maddeyle Avrupa Birliği uyum yasaları çerçevesinde çıkarılan bir kanun bu. Koruma altına alınmıştır. Peki Türkiye'de Biz buna kadının afeti diyoruz. Türkiye'de kadının afeti devamlı oluyor. Yani bir takım doğal afetlerde, depremlerde, sellerde filan zaten kadınlar çok ciddi zarara uğruyorlar ama kadınlar Türkiye'de zaten devamlı afet halinde. Aile içi şiddet kadınların yarısından fazlasının yaşadığı bir şey. Ve çok yakın ilişkide olduğu genelde kadının eşi saldırıyı gerçekleştiren kişi. Bir de daha üstüne bunu böyle bir normalize etme de var. Kadınların neredeyse yarısı eşlerinin kadınları dövmesini haklı buluyor. Kırsal bölgede daha çok, düşük eğitim grubunda daha çok haklı buluyorlar ve bu şiddetin herhangi bir nedeni olabiliyor. Kadının kaşını eğmesi ya da bir kötü söz söylemesi gibi ama dayağı da hak etmiş canım şeklinde. Şimdi genel şiddete uğramış ya da bir şekilde cinsel saldırı muayenesine gelmiş olan kadını biz genel muayene yapıyoruz. Genel vücut muayenesi. Ama özellikle cinsel bölgenin muayenesi özellikle vulva muayenesi de yapıyoruz. Vulvadaki hematom, ekimoz onlara da bakıyoruz ama özellikle himene bakmak önemli. Himeni kadın doğum uzmanlarına anlatmaktan çok büyük heyecan duyuyorum. Biraz detaylı anlatmak istiyorum. Benim lazerim görünecek mi? Görünecek, tamam. Himen şurada gördüğümüz şu pembe olan kısım himen. Şimdi şurada şöylece labiyalar var. Biz o labiyalardan tuttuk çektik diyelim, öyle varsayıyoruz. Bu avokado gibi görünen şey vestibulum aslında, introitus vestibulum. Şu turuncuyla görünen yer klitoris, klitorisin glansı, siyah olan yer üretra, şu siyah olan yerde vajina girişi, pembe olan kısımda himen. Himeni biz kadın doğum uzmanları bilmiyoruz aslında. Gerçekten bize kimse bunu anlatmıyor. Burada 2-3 dakika ben size anlatayım, anlatmış olayım. Ben anlatmıştım bizim asistanlara derim. Himeni aslında bilenler pediatrik adli tabipler. Pediatrik gruba çalışan adli tabipler bu organın bütün detaylarını biliyorlar ve bütün makalelerde, işte bu Heger'de, pediatrik adli tabiplerin makaleleri. Geniş derlemelerde çıkan istatistik bu şekilde. Himenlerin çok büyük bir kısmı, %95'i, introitus duhule müsait açıklıkta diye geçer kanunda. Duhul yani içine girme, penetrasyona müsait açıklıkta oluyor. Duhule müsait açıklıktadır %95'i. Himeni şöyle hemen üretranın altında da izleyebiliyorsanız anüler himen deniyor. Himeni sadece arkada görebiliyorsanız, üretranın altında görülmüyorsa buna kresentik, hilal şeklinde deniyor. Himeni ayrıca bir yapı gibi göremiyorsunuz. Tıpkı vajina gibi böyle kıvrımlı bir yapıdaysa buna sleeve-like, sleeve gömleğin kolu demek. Böyle adeta tıpkı bunun gibi böyle sıyrılıyor himen. Buna kıvrımlı himen deniyor. Ayrı bir himen yapısı ayırt edilemiyor vajen rugalarından. Kenarları düzensiz olanı olabilir, saçaklı. Bunların her biri duhule müsait açıklıkta himenler.
Böyle bir bant olabilir, septalı, kevgir gibi mikroperfore ve imperfore himen çok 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 nadir görülen himen türleri. Şimdi bu himen morfolojisini belirlemek adli muayenenin gerçekten bir kadın doğum uzmanından beklenen en önemli kısmı. Aslında bunun için gönderiyor savcı size. Sen bu kadının himenine bak diye gönderiyor. Tabii ki vajeninden şey de topla, biyolojik örnek de topla ama asıl bu kadının himenine bak diye gönderiyor. Himene bakarken bu anatomik yapısını tarif etmeniz önemli. Anüler yapıda, kresentik yapıda vesaire. Sonra işte üzerinde gördüğünüz bir ekimoz varsa, bir yırtık varsa, bir hematom varsa bunu tarif etmeniz gerekiyor. Açıkça temel olarak bu bekleniyor ama anüler himen gördüğünde, kresentik himen gördüğünde anlayan kadın doğumcu neredeyse parmakla sayılacak kadar. O yüzden ben adli tabiplerin defterlerinden bu çizimleri getirdim. Branson çok bilinen bir adli tabiptir, pediatrik adli tabiptir. Bu cinsel saldırıya uğramadığı bilinen, yani bakire olan kız çocuklarını, kız çocuğu bunların hepsi 5-6 yaşlarında himen morfolojilerini paylaşmış. Bakın himen üretranın altında izleniyor devamlılığı, bu anüler himen. Ve bu görüntüler kolposkopik görüntülerdir. Ve hepsinin standardı vardır. Çocuk ya da kadın diz dirsek pozisyonunda mı? Ya da litotomi pozisyonunda mı? Ona göre değişir. Diz dirsek ya da litotomi pozisyonunda. Kolposkop işte 30 santimetre uzaklıkta olacaktır. O uzaklıktan çekecektir. Işıklar her iki 45 derece açıyla yukarıdan işte hasta hizasından ya da hastanın 1 metre kadar yukarısından gelebilir filan. Bu ışıkların, çünkü bu himenin üzerindeki bu parlaklıkların hepsinin adli tabipler için anlamı var. Bunların hepsi delil. O yüzden himeni böyle açtığınızda biyalardan çektiniz, görünen himenin fotoğrafını dokümente etmelisiniz. Bu anüler himen dediğim gibi. Bu bakın himen arkada böyle üretranın altında himen görünmüyor. Üretranın altında direkt vajina rugaları başlıyor. Bu kresentik himen. Bu saçaklı himen dediğimiz. Şunlara çentik deniyor. Bu çentikler eğer 3'ten fazlaysa saçaklı himen bu. Bu da septalı himen. Böyle bakın bir bant var. Bu septum vajene doğru devam ediyor olabilir. Vajinal septum halinde de olabilir. Bakın bu da sleeve-like, dediğim gibi gömlek kolu gibi böyle sıyrılıyor. Bu da mikroperfore himen. Himenin sadece şurada küçük bir açıklığı var. Himen kapalı. Bu da tamamen imperfore olan himen. Bu kızlar hiç adet görmezler. Adli muayenede gördüğümüz himen bulguları neler olabilir? Transeksiyon yani yırtık, kesik olabilir. Genellikle posterior forşet hizasında görürüz.
Bu posterior forşet hizasında yalnız iatrojenik dehisansa dikkat etmek lazım. Biz çekiyoruz ya, çekerken de biz de yırtabiliriz. Himenin posterior forşetindeki olan yırtığa özellikle dikkat etmek lazım. Ya da başka bir yırtık görürsek, burada hematom var. Bunların hepsini not etmek lazım. Himende saat 3 hizasında 1 santim genişliğinde taze yırtık. Oradan aktif kanama var mesela, sütür atmanız gerekebilir o anda. Tabii ki adli muayeneye gelmiş olan bir kişi eğer vital bulguları stabil değilse önce vital bulguları stabil edecek şekilde tıbbi müdahalenizi yapacaksınız. Ondan sonra adli muayene. Ben hani böyle çok acayip transeksiyon, hematom falan olmamış da ama bir saldırıya uğramış kadının muayenesini anlatıyorum. Ama bu eğer tazeyken bakarsanız görebileceğiniz şeylerdir bu transeksiyon. Transeksiyon bazen himeni aşar, vajene doğru gider. Neredeyse bir 3. derece epizyotomi gibi uzar içeriye doğru. Labia kopabilir bazen bu yırtılmadan dolayı. Hatta çoğunuz belki nöbetlerde denk geldiniz. Koit yırtığı da biraz bu şekilde olur. Ama bu cinsel saldırı muayenesi sırasında cinsel saldırının darp cebir arazıdır bu. Yani fiziksel bulgusudur. Gerçekten cinsel saldırı olmuş, bu transeksiyon olmuş, hematom var burada demektir. Bu da hani kanunda böyle tanımlamalar var dedim ya, hani penis tam girdi, girmedi, boşalma oldu, olmadı. Böyle himende bir abrazyon görürseniz bunu mutlaka not etmelisiniz. Çünkü bu da bir, yani oraya yönelen bir şey olmuş demektir. Yani saldırgan oraya bir şekilde ellemiş filan. Bazen böyle genişlemiş orifis, işte ne bileyim tümsekler, çentikler filan, bunlar indirekt bulgular ve kesin şiddeti gösteren şeyler değil. Ama siz bütün bulgularınızı yazmakla yükümlüsünüz. İşte himen anüler, duhule müsait açıklıkta, düzensiz kenarlı, saat 11, 2 ve 5 hizasında tümsekleri olan ve saat 4, 9 hizasında çentikleri olan yapıda diye bunu not etmeniz lazım. Bir de böyle perihimenal bantlar görebilirsiniz. Bunları da not etmek lazım. Böyle avasküler bölge görebilirsiniz. Labia aglütinasyonu varsa bu kronik bir istismar söz konusuysa olabilen bir şey. Şu da bakın iatrojenik dehiscence demiştim ya, hani biz çektiğimiz için oluyor. Fakat bu bulguların hiçbirisi artmış vaskülerite, orada avasküler alan, orada düzensizlik, tümsek, şişkinlik, genişlemiş orifis, sineşi, yapışma, bunların hiçbirisi cinsel istismara spesifik değil. Evet, cinsel istismarla ya da tecavüzle ilgili ama hiçbirisi cinsel istismara spesifik değil. Burada yine bahsettiğim pediatrik adli tabiplerin yaptığı geniş bir derlemede istismara uğrayan ve uğramayan kızların himenleri karşılaştırılmış. Bu bulguların en fazla spesifik yani duyarlılığı, bu kız tecavüze uğramış dedirtme ihtimali %30'u geçmiyor. Böyle bacağını açtığı zaman vajinanın introitusünün görülmesi, tecavüzü kesin gösteren şeyler değil bunlar.
Bu da o makalenin bir tablo gösterisi. Böyle himen bazen doğal olarak böyle V kenarlı da olabilir. Bu da doğal bir görüntü de olabilir ya da eski bir istismarı gösteriyor olabilir. Tecavüzden sonra süre önemli dedim ya, hani neredeyse elinizdeki kanayan hastayı bırakıp koşarak muayene etmeniz gerektirecek şekilde. Çünkü yani aradan 3 gün geçtikten sonra iyileşiyor. Bak 14 gün geçtikten sonra yani mesela burada Rıza Tasatti, burada pek demeyebilirsin. Geçen süre önemli. Hadi hele 10 günden fazla zaman geçtikten sonra hiçbir bulgu spesifik değil istismara, tecavüze. Doktor ne yazarsa onu hani adli tabip görüyor ve ona göre bir görüş bildirir, rapor yazıyor. Biz geçici kanaat raporu yazıyoruz, onu söyleyeyim. Esas raporu adli tabip yazacaktır ama siz o anda hemen hani sperm arayıp işte bulgularınızı kaydedip acil müdahaleyi yaptıktan sonra raporunuzu belirtiyorsunuz. O belirttiğiniz rapor adli tabibin vereceği kanaat raporunu da etkileyecektir. Bu da bir çalışma, iki grup doktora aynı himenleri göndermişler ama bir gruba o kız çocuğunun tecavüze uğradığını düşündüren bir hikaye yazarak göndermişler. Onlara doktorlar hani tecavüze uğramıştır şeklinde rapor vermiş. Bir başka gruba farklı bir hikaye yazarak göndermişler. Ona da tecavüze uğramamıştır şeklinde rapor vermişler. O yüzden hani bakışımız, olaya karşı duruşumuz etkiliyor yazacağımız raporu. Bu tecavüz mitlerini de o yüzden biraz anlattım. Ve doktorlar da çoğu yani sadece 3'te 1'i himeni de baktığını, çoğu himeni bilmediğini, nerede olduğunu bile görmediğini tarif etmiş. Anterior, posterior, bu litotom pozisyonunda çocuk, dönmüş dizdirsek pozisyonunda himen kenarı düzensizleşmiş mi ona bakıyoruz. Bunlar hepsi tabii adli tabiplerin işi. Ancak himende bulgu görmeyi beklemeyin. Hele de yetişkin kadının himeninde bulgu bulmayı hiç beklemeyin. Himene güvenilmez. Tecavüzde himene güvenilmeyeceğini adli tabipler bilir. Ve bununla ilgili noktayı koymuşlar. Bu makalede bu son konulan nokta. A big issue about a little tissue diye makaleye başlık bile atmışlar. Bu çok ilginç bir çalışma. Bu çalışmada daha önceden cinsel aktivitesi olan kadınların tecavüz sonrası bulgularını değerlendirmişler. 132 kadın daha önceden cinsel ilişkisi var. Bu 132 kadının 13'ünde himende yırtık tespit edilmiş. Bu bana çok ilginç gelmişti okuduğum zaman. Çünkü bu kadın hani evli, akşam belki 500. kere seks yapacak sevdiği kocasıyla. Fakat öğleden sonra şerefsizin biri zorla vajinasına girmeye çalıştığı zaman himeninde yırtık meydana geliyor. Ama olmayabilir. Yani illa varlığı tecavüzü yokluğu tecavüzü göstermiyor değil de varlığı kesin tecavüzü gösteriyor. O yüzden himene bakmak, himeni bilmek kadın doğumcu için çok önemli diye düşünüyorum. O yüzden buraya biraz özellikle vurgulamak istedim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.